İnsanlık tarihinin en eski yerleşim yerlerinden biri olan Konya, Türkiye'nin sayılı sanayi kentlerinden biridir. Her biri bir şehir büyüklüğünde olan organize sanayi bölgeleri ve dünya çapında uzmanlaşmış binlerce imalat ve hizmet şirketini bünyesinde barındıran Konya, ülkemizin önemli sanayi ve ticaret merkezlerinden biridir. Türkiye'de sanayi ve üretimin önemli kalelerinden biri olan Konya'da Milli Eğitim Bakanlığı ve Aselsan Konya Silah Sistemleri Anonim Şirketi arasında Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi kuruluyor. Mesleki eğitimin orta öğretimden başlayarak doktora sonrasına kadar bütünleşik bir şekilde yapılmasına öncülük eden Milli Eğitim Bakanlığı'nın politikaları içinde önemli bir yere sahip olacak proje, 2021-2022 eğitim öğretim yılı itibariyle eğitim öğretime başlayacak. İstihdamdaki değer zincirinin önemli bir parçası olan proje, savunma sanayinin ihtiyacı olan nitelikli iş gücünün yetiştirilmesine katkıda bulunacak. Ülkemizin her alanda kabuk değiştirdiği bu dönemde geleceğimizin mirasçıları olan öğrencilerimizin, sanayimizin ihtiyaçlarını karşılayacak içerik ve altyapıyla donatılmış bu tür okullarda eğitim görmesi sadece ara kademe teknik personel temini değil, ayrıca altyapısı güçlü mühendis yetişmesinde de son derece önemlidir. Yapılan protokol kapsamında elektrik, elektronik teknolojisi, makine teknolojisi alanları, öğretim programlarının ve eğitim materyallerinin savunma sanayine yönelik olarak hazırlanması, savunma elektronik sistemleri ve savunma mekanik sistemleri dalları açılarak alan dal dersleri Aselsan Konya eğiticileri ve uzmanları tarafından verilmesi, Aselsan Konya'nın eğitim üretim tesislerinde okuldaki alan öğretmenlerine hizmet içi eğitimlerinin verilmesi, tesislere teknik gezi ve izleme ziyaretleri yapılması, okulun başarılı olan alan dal öğrencileri için burs ve staj imkanlarının sağlanması, mezunlarının istihdamlarına öncelik verilmesi, araştırma üniversitelerinin ilgili bölümlerinde öğrenim görmeleri halinde yüksek öğrenimleri sırasında burs verilmesi, okul, atölye ve laboratuvarlarının yeni teknolojilere dayalı olarak donatılması, desteklenmesi ve okuldaki öğrencilere malzeme desteğinin sağlanması, mesleki ve teknik eğitimin geliştirilmesi için toplantı, seminer, konferans, yarışma gibi farkındalık faaliyetleri düzenlenecektir. Bu çerçevede Aselsan Konya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi sadece Konya'ya değil, ülkemize de donanımlı, gerekli teorik ve pratik altyapıya sahip personel temininde kıymetli bir kaynak ve bu alanda örnek bir proje olacaktır.
Aselsan Konya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Konya ili Selçuklu ilçesi Sancak Mahallesi'nde toplam 12.985 metrekare alana sahip. Zemin artı 4 katlı binasıyla 7.795 metrekare kapalı alana sahip okulun 3.340 metrekarelik kısmında 2 adet atölye binası mevcut olup söz konusu atölye binaları içinde 22 adet atölye bulunmaktadır. Bunlar dışında okul bünyesinde 1 adet konferans salonu, 1 adet spor salonu ve 32 derslik yer almaktadır. Konya'mıza hayırlı olsun.